Herkese günaydın. Bugün Hamam Koyu'nda uyandık. Çok güzel bir yer burası. Birazcık böyle dolaşarak devam edeyim istedim. Bu teknede kaldık biz. Okan abimizin teknesi. Selamlar ona da. Güneş doğdu bir saat önce yaklaşık. Denizi çok güzel. Tam böyle doğanın içinde. Burası Adia Restoran. Menüsü bayağı zengin. Çok güzel. Ortamı güzel. Tam böyle doğanın içinde yapmışlar. Dönüşte üst tarafa da gideriz. Güzel bir kütüphane yapmışlar. Kütüphane çok hoşuma gitti. Burada barı var. Gece bayağı hareketliydi buraları. Toplamda yüze yakın tekne var sanırım bu koyda. Akşamki partiden kalanları <laughs> görebiliyorsunuz şu an burada. Bu şekilde biraz etrafa çekeyim istedim. Şöyle yukarıdan denizin ne kadar güzel olduğunu göstereyim.
Tuvaletler, duşlar gayet güzel. Etrafı güzel yapmışlar. Burada böyle T R X'e benzer, hatta T R X gibi neredeyse aynı bir alet var. Doğanın içinde spor yapmak isteyenlere. Burada boks <laughs> eldivenleri var. Boks eldivenlerini alıp bu manzara eşliğinde bu kum torbasına yumruklayabilirsiniz. <laughs> Güzel olmuş. Burası bir aktivite alanı gibi düşünülebilir. İşte benim buranın en sevdiğim yerine geliyoruz. Ve muhteşem bir kütüphane. Biraz parlıyor galiba şu an ama camdan ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Çok güzel yapmışlar yani. Kütüphanede harika vakitler geçirilebilir. Şöyle şuradan da göstereyim. Ahşap eski bir kano koymuşlar. Ortasına tam. Çok güzel. Her yer çok temiz. Burası tabii ki kışın da kullanılabiliyor. Kışın da burası, şu taraflar kapanıyor. Böyle burada yine gelip yemeğinizi yiyebiliyorsunuz. Burada çok ıslık çalan bir papağanımız var. Ne haber? Sürekli bir şeyler yapıyorsun. Yapsana şimdi yine. İstendiği zaman yapmazlar tabii. Güzel bir yer. Yani, e, sol tarafta da birazdan yürüyüş yaptığımız videoyu ekleyebilirim buraya da. Ve burası karayoluyla gelinen bir yer değil. Sadece teknelerle gelinebiliyor. Dolayısıyla, e, sakin kalmayı başarabilmiş.
Fethiye'de var Ece Su. Ercan Bey?
Evet, biraz çekim yaptım geldim. Su şu an çok gözükmese de bayağı iyi. Herhalde böyle şu an yedi sekiz metre aşağısını, belki on metre altını görebiliyorum zemini. Güneş çıkınca biraz daha güzel çekimler yaparız. Şimdilik hoşça kalın.
Yani her marina ayrı bir.
Görüşürüz.
Walk with me. Let's leave the past behind. Walk with me. There's something else we need to find. Say you'll go. Don't make me wait. There's no need to hesitate. Let's make footprints in the sand. Let's make miracles. Come hold my hand. Let's find something new. Me and you. Blue is the sky, like the color of your eyes. Blue is your heart. It's been like that from the start. Say you'll stay till the morning light. I'll help you through the fight. Let's make footprints in the sand. Let's make miracles. Come hold my hand. Let's find something new. Me and you. Walk with me. Let's leave the past behind. Walk with me. Down the road, there's sunshine and light. Say you'll go. Don't make me wait.
There's no need to hesitate. Let's make footprints in the sand. Let's make miracles. Come hold my hand. Let's find something new. Let's make footprints in the sand. Let's make miracles. Come hold my hand. Let's find something new. Me and you. Ooh.
Mehmet abicim balık mı tutuyorsun? Ne yiyeceğiz bu akşam?
Evet. Bu akşam palamut.
Palamut. Kaç kilo?
üç kilo falan.
üç kilo. Ayfer Hanım duydunuz, üç kilo palamut sözü. Tavalar hazır. Şimdi Migros teknesine bindik. Bizi Migros markete götürüyorlar. Ve denizden Migros'a geldik. Hadi bakalım. Her şey var. Marketi gezdirelim istedik. <laughs> İlginçmiş. Şortlar, elbiseler. Meyve sebze rafı çok iyiydi. Bayağı. Taze fırın. Fırında pişiyor şu an galiba. Evet. Ve klimalı içerisi. Güzelmiş.
Migros'tan alışverişimizi yaptık. Okan abi de geldi. Kille koyuna geldik. Burada karavanları falan getirebileceğimiz bir yer. Ve diğer akvaryum koyuna, Göcek'teki ve hamam koyuna çok yakın. Bir de motokaravanın arkasında tekne oldu mu? Küçük bir zodyak oldu mu? Nasıl olur Murat? on numara beş yıldız olur. Tavsiye ederiz. Şimdi biraz drone mronla biraz çekim yapayım. Deniz çok güzel. Şöyle biraz aşağı doğru. Gerçekten yedi sekiz metre aşağısını görebiliyoruz buradan. Harika. Ve açıklarda biraz rüzgar var. Bak burası çok durgun. Güneş de şuradan arkadan batıyor. Dolayısıyla bayağı gölge. Şuralar falan bayağı iyi olur yani. Sen beni gölgede bırak abi. Müsait bir yerde kaptan, sol tarafta. Burada harika yürüyüş yolları var. Şu an indiğimiz koyda. Bedri Rahmi sağ tarafta, işte Boynuzbükü sol tarafta. Kırcage'de de varmış. altı kilometre. Bir de Sarsala on dört kilometre. Sarsala çok güzel bir yer. Sarsala bir de aynı zamanda şöyle bir yer. Dalaman Havaalanı'na indiğinizde Sarsala koyuna hızlı bir şekilde taksiyle yaklaşık yirmi dakikada falan gelebiliyorsunuz. Mesela ben iki gün önce oraya geldim. Oradan Hamam Koyu'na geçtik. Hamam Koyu da çok güzel. Orada kaldık o gece. Çöp var burada. Biraz böyle etrafı göstereyim, sonra drone'la da çekim yaparım. Bayağı gölgelik alanlar var. Yani motokaravanla gelip burada gerçekten çok güzel vakit geçirilebilir. Güneş de arka taraftan batıyor. Dolayısıyla bayağı iyi. Yerler de çok güzel çim, yani böyle çamur olmaz, hiçbir şey olmaz, burası çok güzel. Burası da karavancılar için, kampçılar için uğranabilecek bir yer diye düşünüyorum. Bence diğer koylara gitmek için küçük bir zodyak falan gibi bir şey varsa burada konaklayıp bir hafta canını sıkılmadan her gün bir şeyler yapabilirsiniz diye düşünüyorum. <laughs> Bilmiyorum. Denemek lazım. Şimdi biraz drone uçuralım.
Sometimes things happen beyond your control, as if they have a life of their own. The choices you make, what appears to be right, seems you just have no say. As if you're a witness to your own mistakes, it's easy to play along. After you see what the choices came to be, like a storm that's passed on. Oh, the brain down the drain. Oh, the fuse, the abuse. Oh, please, storm fell trees. Oh, the fight over.
Herkese günaydın. Saat yedi. Sessiz bir sabah. Bugün de böyle bir yerdeyiz. Muhteşem bir deniz. Göcek Zeytin Restoran burası. Ben iyice şey düşünmeye başladım. Göcek kesinlikle teknelerin cenneti gibi bir şey. Çünkü her yer tekne dolu ve efsane bir şekilde koylar çok güzel. Tekneler için yapılmış gibi. Böyle şöyle göstereyim. Çok güzel gerçekten. Restoran bayağı iyi. Mezeler çok sağlam. Tepeden biraz güzel gözüktüğü söylendi. Akşam otururken ben de biraz tepeye çıkayım dedim. Bir bakayım arka tarafa. Aslında en güzeli tekne turlarında her gün başka bir yerde uyanıyorsun. O çok başarılı yani.
Abi burada da ünlü ekmekçisi var restoranın.
Günaydın efendim.
Günaydın. Ekmekçisi var restoranın burada da diyorum.
Ha tabii bak bu burada da sabah çok güzel ekmek yapıyor.
Sabahları ekmek yapıyor.
<laughs> Evet. Çok leziz güzel ekmekler gerçekten yani.
Evet.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Birazdan başlıyor mu ekmek?
Evet, birazdan başlayacak.
Tamam, süper.
Evet.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Bu arkada da çadırlar var. Kimin bilmiyorum.
Karayoluyla da gelinebiliyor buraya. Yol çok kötü değilmiş. Güzel görüntülerle minik bir yolculuğa çıktık galiba yukarı doğru. Yeni yerler keşfetmek denince akan sular durur. Ben çok seviyorum. Of, çok güzel gerçekten. Şöyle yandan tutayım da harika manzaralar eşliğinde yukarı çıkıyorum. Çok daha fazla yukarı çıkmak istemedim. Çünkü bizimkilerle yürürüz demiştik. Şimdi onları almadan tepeye kadar yürümeyeyim istedim. Sonra onlarla beraber yürürüz. Bugün buradayız. Akşama kadar güzel geçer umarım. Koylar gerçekten beni çok etkiledi. Drone'la dün birkaç çekim yaptım. Her gittiğimiz yerde bir şeyler çektim zaten de. Yani böyle o kadar güzel gözüküyor ki <laughs> deniz, tekneler. Şöyle şuradan göstereyim. Şey gibi resmen ya. Otopark gibi.